Ne derler onun adına? Kebap alayım dedim. 15 lira. 15 lira verdik. O, dedim 13 liraydı. Dedi sen ne zaman yedin? Vallahi dedim bayat ekmek koymuşsunuz içine. Ben dedim şey yapmadım.
Yemedin.
5 aydır dedim. Gıcıklandım sizde gelmedim dedim. Tutmuşlar yine bayat ekmek koymuş ibneler içeride. Bir canım sıkıldı. Eve getirdik. Neyse ertesi gün o ekmeği ısıttık, güzel yendi de. Yağlı. Kebabı, Osman'ın kebabı bir tane arkadaş.
Buradaki.
Vallahi billahi.
Ya ben sana söylüyorum.
Osman'ın kebabı, servisi, her şeyi. Halal olsun aldığı para. O günde bir şiş fazla koydu çocuk.
10 lira aldı bir de.
Evet. He?
10 lira aldı.
He vallahi. Utanmasam akşam yine yaptırırım vallahi. Gerçi kıymam var. Kıyma kavurmuşum evde de. Yemeyeceğim.
Çekiyorum ha.
İyi. Acı geliyor ya. Yediklerim hala düzelmedi ağzımda.
Vallahi.
Vallahi ya. Kapat yeter lan.
Kapatayım mı?
Kapat lan.